Avrupa Birliği ülkelerinde de Türkiye kökenli siyasetçiler var. İşte eyalet bazında, federal bazda. Ama nedense benim bir tabirim var. Sapı bizden olun, sapı bizdenler. Ama e, tamam yaşadıkları ülkeyle ilgili tabii ki buranın siyasetçileri ama Türkiye mevzu olunca hepsi birden, yani bunun en ağır, en üst veya en uç solundaki ile en uç sağındaki vekiller bile Türkiye kökenli olsa Türkiye aleyhine bir mevzu olduğu zaman bastırıyorlar, gidiyorlar. Yani birkaç tanesini tenzih ediyorum. Mesela Oğuzhan var, yazıcı. Hı. Bizim Volkan Baran var. Ben bu, bu bazı arkadaşlarımız iyi niyetli eyalet milletvekilleri var. Bunların haricindekiler Türkiye'ye karşı çok böyle önyargılılar. Hatta Alman mevkidaşlarıyla, meslektaşlarıyla vekillerinden daha ağır eleştiriler yapıyorlar. Türkiye bunu hak ediyor mu?
Zeki Bey, şimdi ben bir siyasi partide milletvekili olarak görev yapıyorum.
Evet. Evet.
AK Parti'nin İstanbul milletvekili olarak görev yapıyorum.
Evet.
Almanya'da doğmuş, hayatın büyük bölümünü Almanya'da tamamlamış birisi olarak ülkemde yapmış olduğum siyasette ülkem ile Almanya'nın ikili ilişkilerinin gelişmesi noktasında da katkı sunmaya gayret gösteriyorum.
İşte oraya geleceğim zaten, evet.
Dolayısıyla bir tarafıyla evet Türkiye benim tabii ki vatanım hı hı. Ama öbür tarafıyla da geleceğim adına, çocuklarım adına bu ülkeyi de vatan kabul etmiş bir insan olarak konuşuyorum. Bizim medeniyetimizde yaşamış olduğunuz ülkeye karşı muhabbetli davranmak, sadakatli davranmak, o ülkeye katma değer sağlamak, hani yasaya uymayı zaten konuşmuyorum dahi.
Yasalara uymak. Evet. <laughs> Evet, evet.
Dolayısıyla anayasal düzene muhakkak katkı sunmak, anayasal düzen içerisinde yapacağınız çalışmaları, faaliyetlerinizi yürütmek her şeyden önce bizim insanlık ve Müslüman olarak da İslam'a inanan bir insan olarak da vazifemiz ve vecibemiz olarak telakki ediyorum.
Evet.
Dolayısıyla yapmış olduğunuz bütün çalışmalara katkı sunabilmek gayetiyle, yani hem Türkiye'nin gelişmesine katkı sunacaksınız, aynı zamanda Türkiye'nin Avrupa Birliği ilişkilerine katkı sunacaksınız. Aynı zamanda da tabii biraz önce ifade ettiğim gibi Almanya-Türkiye özelinde de yapmış olduğunuz çalışmalara katkı sunmak. Şimdi kimi zaman Avrupa'da değişik partilerden siyasetçilerin Türkiye karşıtlığı üzerinden kendilerine alan açmaya çalıştıklarını görüyorum.
Evet.
Bu bir siyaset değil efendim. Dolayısıyla Türkiye düşmanlığı yaparak ne yaşamış olduğunuz ülkeye katkı sunabilirsiniz ne de sizin kendi siyasi partinize bir katkı sunabilme imkanınız olur. Dolayısıyla bu şekilde davranan arkadaşların hiçbir şekilde siyasette e, ilerleyebilme imkanları yok. Çünkü Türkiye bugün bölgesel bir güçtür. Türkiye bugün küresel bir aktördür. Bunu bir kez daha zaten Ukrayna-Rusya savaşı esnasında görebilme imkanımız oldu.